Rengi var güneş gibi, tavşanlar bilir işi. Havuç yiyin arkadaşlar, tadı var şeker gibi.
Yemyeşilsi kahverengi, kabuğu var, üstü tüylü. Vitamince çok zengin, güzel Anadolu meyvesi.
Amasya elmasıyım, meyvelerin başıyım. Altır yanağım var, yersen beni kan yapar.
Vişne, Kütahya vişnesiysem çok suluyum, ekşiyim. Ülkemin dayanır ayazına, bayramdır bu meyve çocuklara.
Yaz gelince ilk önce patlıcan yemeli bence. Hem sağlıklı hem lezzetli, pişir pişir patlıcan ye.
Armudu unutmayın, onu da baştan sayın, ne güzeldir kokusu, içi dolu bal suyu.
Malatya kayısısı, yemişlerin ağası, pestil de yapılır, yiyenler pek bayılır.
Giresun zengin olsun, cebimiz fındık dolsun. Kırılır çıtır çıtır, hem besler hem ısıtır.
İzmir'in üzümleri coşturur yiyenleri, size enerjileri verir, hem kuru hem taze yenir.
Karpuz Diyarbakır'da karpuzlar şenlendi bak bostanlar. Ee, kar, tatlı karpuz olmazsa sıcaklar çekilir mi?
Fasulye tazesi var, kurusu var. He de güzel tadı var, etli tadı, zeytinyağlı fasulyenin adı var.
Çiçek olur, açılırım, mercan gibi saçılırım. Hastaya nar sorulmaz, şurubuna doyulmaz.
Çikolataya aldanma, Anamur'da şaşma. Yerli muz en güzeli, mutlu eder yiyenleri.
Portakal, portakal sulu sulu, içi vitamin dolu. Adana, Kozan, dört yol, git ağaçtan ye bol bol.
Adı mandalina, adımdır mandalina. Sağlık veririm sana, pek sevimli meyveyim, bol bol yiyip bakalım.
Çilek, emir alem çileği hayran eder göreni. Kokusuyla yetinmez, sen de tat bu lezzeti.